Ala gözlerini sevdiğim dilber, şirin kelamına yürek doyar mı? Ben bir divaneyim, bir şey bilmezim, güzel olmayanı gönül sever mi? Döşendim toprağa, yaslandım taşı, gözümden akıttım kan ile yaşı. Seni can ü gönülden sevmeyen kişi, geçer de karşında boyun eğer mi? Uzaktan özendim, görmeye geldim, cemalin gördüm de divane oldum. İmanın yok mu? İşte ben öldüm. İmanı olan aşıkın kıyar mı? Karacaoğlan der, inan sözüme, çifte benler dizilmiş mah yüzüne. Yavrum senin dürlü dürlü nazına, can sabreder ama yürek duyar mı?